Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar komik animasyonlara bakacağız. Dünyanın en komik animasyonlara bakacağız arkadaşlar. Hemen başlatalım. Ne yapıyor? Dondurma video. <laughs> Ne yapıyor? Bu ne lan? Boku yedi. Ya be. Aha. Karı koca. Aa, bebek. Yalnız başına bebek. Vay pislikler var. Adam ne yapıyor lan bu? Ne? Bebeği atarken iyi. Oha. Kadını öldürdü lan. Adam atın kıçından çıktı. <laughs> Gel bebek gel. Ana. Gitti ya lan. Adam da bir bakar lan gözüyle. Gözünü kapat. Aha. Yapıyor. Ne oldu? Adamın gözünü yedi lan.
Adamın gözü o kadar kötüymüş ki. Ha, yerde para var. Bulmuş. 20 lira. Hadi teyzem. Lan bu çocuk ne şakacıymış lan. Silah. Adamın alnının ortasına girdi. Orada. Oha! Bak adamın katiliymiş. Kadına gösterdi adam o nişan atmayı. Vur dedi. Vurdu kadın. Oha lan. Vay anasını. Bunun hayalet çizdi kadın. Hayalet mi? Vallahi aynısı oldu ya kafa. Adam Allah rahmet eylesin. Ne? Oha lan. Öldü. Ve ev yanıyor. Adam uyandırıyormuş ya. Sos. Yardım edin. Sos yani yardım edin arkadaşlar. Help.
Hangisine girmek istersin beyefendi? Düşünüyor. Düşünüyor. 2. 2 demiş. Lan araba yerine kapıyı aldı ya. Bu kadar salak adam görmedim ya. Kadın kemiği yedi. Kemiği yiyerek hayatını kaybetti. Ve kemiği çıkardı ama adam öldü. Ve oha! Lan yok böyle bir şey. Katillere bak ya. Kesin çocuğa vuracak. Neyse çocuğu vuracak. Ben biliyorum bunu ya. Oha vurdu. Cadının şeyi. Oha ya. Çocuğu vuracak zannettim. Çocuğu vurmadı. Aynı gitti mermiler. Yine aynı gitti mermiler. Mermiler aynı gide gide bitti mermiler. <clears throat> Ve ikisi de yıldırım çarparak öldü. Vay be. Güzel. O ne lan? O ne lan? Oha lan ne bitmez. Kızın saçı mı? Lan kızın saçı mı? Kız adamın midesine inmiş. Yok böyle bir şey lan. Böyle animasyon görmedim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. Bekliyorum yani, abone olabilirsiniz.
Cigara içi. Ev süpürecek. Oo. Bence de o. Aferin. Evet, temizledi. Berbat oldu. Ağla. Aferin. Evet. Bugün bu kadar olsun. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok ve çok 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 severiz. Görüşmek üzere. Bay bay.